Ve ilk düdük geliyor. Mücadele başlıyor Vodafone Park'ta.
İki oyuncumuz topun gerisinde. Şimdi orta arka direğe geldi. Bir kafa dışarıya. Arkada kaptan. Şimdi savunma arkasına bir pas. Tehlike, gol pozisyonu var. Beşiktaş için gol şansı, kaleci Paulo. Jona Haseler. Kurtarışı yapan isim, düzeltelim.
Orada Charlyn Corral yaklaşmıştı. Arias, Garcia ceza sahasına Arias gitti. Şut şansı. Son anda savunma girdi Arias. İkinci pozisyon direkten döndü.
Oo.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Müthiş bir pozisyon.
İnanılmaz bir gol kaçırdı orada Kylie Strom. Sol kanattan gelişiyor atak. Strom bıraktı içeriye Montero, tekrar Kylie Strom orta arka tarafa doğru penaltı noktasında gol şansı ve top ağlarda. İlk gol Charlyn Corral'dan geldi. Vodafone Kupası'nda Atletico Madrid Femenino bir sıfır öne geçiyor. Montero arka tarafa doğru orta geldi. Bir kafa ve top ağlarda. Fark ikiye çıkıyor. Orada arka direğe doğru geldi top ve savunmada bir anlık boşluk. iki sıfır.
yetmişinci dakikadayız. Vodafone Park'ta bir üçüncü gol denemesi ki ağları bulsa çok klas, çok şık bir gol olabilirdi. Beşiktaş taraftarı. Santos. Baskıyla kazanılan top, önemli bir şans şimdi Beşiktaş için. Pası zamanında veremedik. Son düdükte geliyor Ozan.
Fırsat olabilirdi.